Fasulyeye bak. Fasulyenin boyuna bakar mısınız? Bu fasulyeymiş, yılan fasulyesi.
Havamda da mı çıkmış?
Turşusunu falan kurmuşlar.
Evet.
Çok güzel olmuş. Buralar hep düzenlenecek. Hurmalara bakın. Hurmalara bakın, bir dalda nasıl, şuraya bakın. Müthiş. Buralar temizlenecek, toparlanacak. Buraya annemler ev kuracaklar. Tam böyle buraya. Sonra düzenlenecek. Hı hı.
Mı acaba? Hasan! Can topraklar çöp olmuş.
Bunlar güzeldir. Şunlara baksana ne kadar güzel. Organik organik.
Toplanmamış, çöp olmuşlar işte.
Şunlar tohum. Çöp değil onlar.
Sarı sarı olmuş.
Hı hı. Onlar tohum kızım. Onları seneye alacaklar. Bak şurada da var tazecik tazecik. Bak küçük. Ay. Bak. Bunlar güzeldir. Şunlar tohum tohum. Bunları alacaklar tohumlarını. Seneye bir daha ekilecek işte. Şu yerdekilerin hepsi tohum. Tohumları alınacak, tohumları. Anneannen de alır belki. Ay. Öbür taraftan aklımıza gelseydi. Kıvırcık alsaydık. Baksana.
Alırım ben.
Anneannenin oradan hiç salatalık almasına gerek yokmuş ha. Baksana bir sürü salatalık var. Bak.
Fasulye de var. Fasulye.
Bunlar hep salatalıkmış.
Bunlar da fasulye. Ay üstümde böcek var.
Dökmüş. Ne? Böcek. Olsun, bağda bahçede böcek sorulmaz. Aa, şu da hurma ağacı galiba. Görünmeyi.
Aa, salatalık. Ne güzel. Cacık olurdu ne güzel.
Yengemlerin oradaki salatalıklar çok güzel de daha yok. Hep yedik fındık zamanı.
He?
Yengemlerin oradaki salatalıklar.
Biber bahçesi. Şunlar tatlı biberlerden toplayalım biraz.
Tatlı biber, acı biberle anlamıyorum.
Şurası acı biberdir. Kırmızı kırmızı sivri olanlar var ya. Şunlar Charleston işte. Güzel bir güzel bunlar. Güzel. Fındık tarlalarına gittin mi sen? Gideriz biraz da. Alırız ya patlıcanı da. Anneannen yoğurt da getirdi herhalde bize.
Evet.
Ay arılara. Yeter herhalde bu. Biraz da patlıcan alayım. Kaç tane. Patlıcanlara baksana, benim boyuma kadar gelmişler. Bunlar ya kafası koptu.
Belki şunlardan toplayıp da şöyle anneannem şey yaparız. Türlü akşama. Gerçi nohut var ama. Süpürge çekeyim mi?
Hayır.
Burası mı Hacı şeyi, bahçesi?
Galiba.
Şunlar da kaldırıp mı ne bu?
Kaldırmayık.
Kaldırıp kaldırıp. Evet. Başka? Bir tane daha. Dikenleri batacak. Daha da döküyorlar. Şey, yengemin bahçesinde de böyle küçük küçük çiçekleri vardı bir sürü. Emine yengemin. Domates mi şunlar?
Evet. Hem de çeri domatesi.
Görebiliyor musun başka şey? Salatalık.
Hayır.
Hı?
Kızarmışlarından alabiliriz kahvaltıya çeri domatesi.
Hı?
Kızarmışlarından kahvaltıya alabiliriz çeri domatesi.
Alırız. Sabah kahvaltısı.
Sabah diyorum ya zaten.
He. Al bir tane.
Döndür.
Al. <laughs> Şunları kaldırıp sonrası var. Başka var mı salatalık? Şunlar kabak.
Ben bilmiyorum ki. Ben hiç inip toplamadım.
Şimdilik görünürde yok. Belki de var, ben görmüyorum.
Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Yani orası şey değil diyorsun.
Gidelim.
Tam orada. Bak.
Tövbe.
Bak yerde aşağıya doğru eğil. Evet. <laughs> Ben de bak demin buraya geldim, bunu görmemişim, şimdi gördüm. Bak. Saklanıyorlar. Getir poşeti. Şu ne ağacıymış ki? Burada elma ağaçları vardı bir sürü. Ne olmuş? Asmalar, elmalar.
Ay yavaş.
Bu kaçıncı takılmam biliyor musun?
Sana diyorum ben takılıyorum.
<laughs> İşin sonunda yeri öpeceğim yani. Yapışacağım. Bağda bahçede yürümeye yürümeye. Bak bak salatalığa bak Şeyma. Önümde yatıyor, üstüne basacaktım. Bağda bahçede yürümeye yürümeye unutmuşuz. Demin geçerken görüyordum burada. Şuradan mı geçmiştik biz?
Şuradan önümden.
Bak bak. Bak.
Az önce niye görmedik biz onları?
<laughs> Demin görmedik geçerken. Bak. Salatalığın güzelliğine bak.
Aa bak karşıda da var.
Nerede?
Aha.
Ha evet.
Burayı atladık çünkü.
Atladık mı? Demin nereden geçtik biz? Dikenleri de nasıl batıyor ha? Gel. Getir.
Yeter bence.
Bak bak. Onlara annem bak, anneannem baksın.
Ha, ye. Sevdi. Ye kızım siz.
Yedin mi?
Olsun. Çıtır çıtır. Bak şurada çıtır. Bunlar hani turşu yapıyoruz ya. Bunların küçükleriyle o turşudan yapacaksın. Turşular var ya işte o turş şey salatalıktan bunlar. Bak. Alıyoruz ya İstanbul'da turşu. Orasını atmayacaksın kızım. Arkasına atacaksın.
Tamam yeter.
Tamam. Şunu da almayayım mı?
Acı bu.
Acı mı? Yok.
Bir şey geldi.
Evet.
Acı. Yiyince çıkıyor.
Hı hı. Evet acı. Şu da bamya. Bamyaya bak.
Acıları yaparsa biber de kızar.
Evet. Bamyaya bak. Bamyanın büyüklüğüne hele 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 hele. <laughs>
Oha.